Birgül, nerede herkesler?
Ha. Vallahi bilmiyorum. Hasibe de bugün hiç mutfağa uğramadı.
Geç anneciğim, sen böyle otur.
Hasibe anne ya. Pasta falan mı keseceğiz? Doğum günün falan mı ya? Ciddi diyorum. Kıyafetin de ne güzel olmuş ya.
İsmet sus.
Niye, ne oldu ki?
Annem bundan sonra bizimle bu masada oturacak. Kimseye hizmet etmeyecek. Hepinize söylüyorum. Bundan sonra özel isteklerinizi anneme söylemeyeceksiniz.
Peki bundan Refika annemin haberi var mı canım?
Yemeğe gelsinler, onları da söyleyeceğim. Bundan sonra annem bir daha bu masadan kalkmayacak.
Savaş ilanı gibi konuşuyorsun be Maviş. Keşke anneme bir çıtlatsaydım. Sinirlenecek şimdi.
Hasibe, sen niye bu masada oturuyorsun? Kalk hadi.
Pembe, Mavi, evlatlarım. İzah ediverin durumu.
Annem artık bu evde hizmetçilik yapmak istemiyor.
Bu bir aile sofrası değil mi?
Evet.
Annem de bu aileden olduğuna göre bizimle oturması normal. Biz annemle beraber yemek istiyoruz.
Ay ne kadar güzel. Tabii. Kim mani olabilir ki böyle bir şeye? Hadi alın ananızı, mutfağa geçin. Hatice orada, Birgül orada. Ağız tadıyla bir güzel yemek yersiniz.
Refika Hanım, annem neden bizimle yemek yemiyor söyler misiniz lütfen?
Çünkü artık o bizim çalışanımız. Hasibe, sigorta girişi yaptığımızı söylemedin mi kızlara? Ayrıca maaş da vereceğiz annenize.
İsmet bir şey söylesene.
Tamam dur. Ya baba bir şey söylemeyecek misin ya? Hayır niye böyle bir şey yapıyoruz ki şimdi?
Bir şey yok oğlum. Çalışanımıza maaş bağlıyoruz. Bilirsin, biz hiç kimseyi sigortasız çalıştırmayız.
Ha İsmet, şirkete gittiğin zaman muhasebeye uğra oğlum. Hasibe'nin maaşını Birgül'den 100 lira eksik koysunlar. Çünkü onun daha çok kıdemi var. Ayıp olmasın kızcağıza.
Hanımım yeri geliyor Hasibe benden daha çok çalışıyor. Ayıp olmasın Hasibe'ye karşı.
Fazıl Bey, ben maaş falan istemem. Paranız cebinizde kalsın.
<laughs> Ya Hasibe anne, aslında bunda o kadar bozulacak bir şey yok ya. Yani şeyden diyorum. Bak mesela ben oğullarıyım. Bana bile maaş veriyorlar yani. <laughs> Bu bizim ailenin artık politikası gibi bir şey oldu.
İsmet sus! Sinirlerimi bozdun ya!
Pembe! Oğluma bağırma.
Siz karışmayın. O benim kocam.
Siz de benim evimin düzenine karışmayın. Al şunu.
Bu ne?
Bundan sonra bu evde çalışanların hepsi bu üniformayı giyecek.
Ana, okul çocuğu gibi bir örnek mi giyineceğiz hanımım?
Ben ölürüm de giymem bunları.
Refika Hanım, anneme bu şekilde davranamazsınız.
Ha tabii beğenmiyorsa kendi bilir Mavi. Ben burada kimseyi zorla tutmuyorum ki.
Derdiniz annemin bu evden gitmesi değil mi?
Aa, hayır Pembe. Hayır, asla öyle bir şey düşünmüyorum. Sadece benim şartlarım bu. Yani bu şartlar altında burada kim oturmak istiyorsa o oturacak. Aksi takdirde gidecek. Buyur Fazıl Bey, gel oturalım. Hasibe, hadi kalk servis yapmak, acıktık.
Ha, demek üniforma giyilecek hanımım. O zaman ben Hatice ile benimkini alayım ha.
Ali. Ali! Sen bu saçmalıklara bir şey demeyecek misin?
Bir şey demeyeceğim mi yavrum? Hasibe ananı korumayacağım mı? Aa, şonları giyinip gezeyim öyle mi istiyorsun sen de? Konuşsana yavrum.
Ali nereye gidiyorsun?
Hadi giy bakalım üniformanı. Çok yakışacak vallahi.
Bir de dalga geçiyorsunuz ya.
Hakikat ya anne. Ya bu kadar da biraz aşırı olmadım yani.
Annenize karışmayın. Burası onun evi, onun düzeni. Bakın ben bile karışmıyorum.
E Hasibe hadi artık kalk. Yapıştın kaldın canım. Acıktık vallahi.
Refika Hanım, sen beni tanıyamamışsın. Ben giymem diyorumsa giymem.
Anne! Anne bekle!
Oh. Birgül. Sen bana bir bardak su getir canım. Ortam şu an alev alev yanıyor. Hatta sen herkese birer bardak su getir.
Tamam Safiye, tamam.
Evet.